Herkese merhaba. Umarım yolundadır çoğu şeyiniz. Ben psikolog Şiba Çınar. Klinik alandaki çalışmalarıma devam etmekteyim. İtalya Bergamo Üniversitesi Klinik Psikoloji Yüksek Lisans tez aşamasındayım. Şu anda TURKUAZ Psikoterapi Merkezi'nde aktif olarak danışan görmekteyim. Çocuk, ergen ve yetişkin alanlarında. Çocuklarda genelde oyun terapisi, ergen ve yetişkinlerde ise bilişsel davranışçı terapi ve kısa süreli çözüm odaklı terapi ekollerini benimseyerek çalışmalarıma devam etmekteyim. Ayrıca kurumumuzda özel eğitim alanında da hizmet vermekteyiz. E, disleksi, diskalkuli, disgrafi gibi alanlarda önce doğru ölçümlemek için e, test yapıp daha sonra eğitim sürecimize geçiş yapmaktayız. E, ayrıca yine kurumumuzda çocuğunuzun mental seviyesini ölçümlemek, dikkat durumunu ölçümlemek ya da kendi içinizde bulunduğunuz ruh haline doğru ölçümlemek adına çeşitli testler yapılmaktadır. E, M M P I, WISC-R, e, MOXO gibi. Bundan sonra her hafta sizlerle Kütahya Smart T V'de psikolojik, e, psikolojiye dair e, bozukluklara ve problemlere dair e, konuşacağız. Bizi takipte kalın.